Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, mavruka çalışıyoruz. Kaşık çalışıyoruz. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu gördüğünüz mavrukalar yüz yetmiş beş gram. Bunlara biz köstekler e, bir milim yüzlük yani. İğneler dört sıfır. İğneleri şu paket Shogun iğnelerden kullanıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu takım kullanım şekli şöyle. Bunlar bütün yemler olur, filota yemler olur. Mesela uskumru, kolyoz, tırsi gibi balıklardan filoto yapılarak kullanılabilir veya iri istavrit gibi tek balıklardan da aynı şekilde filoto yapılarak kullanılabilir. Bir de biz bunların kaşıklarını hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu mavruka çift hırsızlı. Arkadaşlar bunlar da sinarit kaşığı. Bunun kösteği de aynı şekilde bir milim, iğne üç sıfır, yine Shogun paket iğne kullanıyoruz. Bakın şu şekilde. Bunun üç iğne birini kesiyoruz. Biz buraya kaşığı monte ediyoruz perçinle. Bu sinarit kaşığı olarak kullanılıyor. Şu şekilde kullanılıyor. Buna da filoto yemler takıyoruz. Aynen uzun olta ile birebir kullanım şekli. Arkaya bir buçuk iki kulaç vermemiz yeterli. Uzun olta ayaklık yapıyoruz. Dibi buluyoruz. Bir kulaç yukarıya alıyoruz. Hareket ediyoruz. Bu tekne yürürken, yani seyir halindeyken kullanılan takımlardandır. Buna sadece sinarit değil, mercan, karagöz, kofana, torik hepsi atlamakta arkadaşlar. Bunlar yemli, bunlar Ege, Saroz gibi, Ege gibi e, büyük balıklar için hazırlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şu şekilde mavrukalar gene devam ediyoruz. Gramajlarına göre dört sıfır, beş sıfır iğneler kullanıyoruz. Bunlar yüz elli gram, yüz yetmiş beş gram, iki yüz gram olarak. Bir de şimdi şu şekilde arkadaşlar. Şu gördüğünüz takım kofanaya yapıyoruz. Bundaki misina bir nokta yirmi. İğneler yedi sıfır. Şu şekilde. Şimdi e, buna da aynı şekilde arkadaşlar filoto yem kullanıyoruz. Bazı arkadaşlar diyorlar ki işte misineyi kofana keser şu. Arkadaşlar bu bir nokta yirmi. Çok çelik telden çok çok sağlamdır. Çelik tel takımı kasıyor. Yani bunun gibi hareket yapamıyor. Yapamadığı için kasıyor takımı. Bunun e, bir tane hep birlikte inşallah kullanımını, yani takım hazırlamasını yapacağız. Bakın bu bir nokta yirmi misina. Şimdi şöyle, bunun bağlaması biraz sıkıntılı. Çünkü çok kalın bir misina. İlk etapta kafaya bir kasa düğümü atıyoruz. Sert olduğu için çok zor dönüyor düğümler.
Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Bunun bağlantısını da göstereceğim. Bu bir nokta yirmi. Çok kalın bir misina. Tabi bununla çalışmak kolay değil. Şu şekilde iğnemiz yedi sıfır. Normal klasik düğümlerden atıyoruz yine. Ben buna halkalı iğne kullanıyorum. Diğer iğneden değil. Diğer iğne palası kösteği kesmesin diye büyük balıkla mücadelede halkalı kullanmamızın sebebi o. Şimdi arkadaşlar ilk iğneyi bağladık. Oturtuyoruz bunu. Bakın şu şekilde düğüm. Şimdi ikinci iğneye geliyoruz. İkinci iğneyi de aynı şekilde hemen üzerinden, çünkü açacak kendini biraz çektiğimizde. Şu şekilde hemen üzerinden bağlantısını yapıyoruz onun da. Evet, misine kalın olduğu için biraz zor dönüyor. Şimdi biz bunu aşağıya diğer düğümlerde yaptığımız gibi çalışıyoruz yine. bir nokta yirmi beş düğüm yeterli arkadaşlar.
Senin yaptığın şeylere göre değişiyor.
Bu şekilde biz bunun e, yine oturtalım. Hatta penseyle. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunu şu elimde gördüğünüz mavruka iki yüz gram. Bunu iki yüz gram oturtacağız kofanayı. Şunu biraz fazlalığını alalım. Şimdi bu uca kasayı niye atıyorduk? İğneler zarar görmesin diye düğüm atarken. Şu şekilde hazırladığımız vidalara oturtuyoruz arkadaşlar bunu. Bakın. Bu şekilde sıfıra iniyoruz. Bunu biz buraya kör düğüm modeliyle monteleyeceğiz. Şu şekilde. Toplamda dört düğüm yeterli. dört veya beş. Fark etmez. Bu kofanay arkadaşlar. Bunda dediğim gibi filoto yemler kullanılıyor. Uskumru, kolyoz, tırsi gibi. Yaprak açıyoruz. Karın kısmından biraz kesiyoruz. Düz yapıyoruz yemi. Bu şekilde iğnelere takarak indiriyoruz. Ee, kesinlikle güvenle kullanabilirsiniz. Bazı arkadaşlar dediğim gibi illa çelik tel ısrarında bulunuyorlar. Değil arkadaşlar. Bizim ustalarımız çelik telle yetişmediler bu işlerde. Şimdi arkadaşlar takımın aldığı hali ben size göstereceğim. Bakın takım bu. Düğümler kesinlikle oturdu. Tabii biz bu uç kısmını yakıyoruz. Çünkü misine çok kalın.
Şimdi bu iki yüz gram olmasının sebebi şu. Bu derin su avı içindir. Arkadaşlar takımın geldiği hal bu. iki nokta şey bir nokta yirmi misinayla. Montajımız bu. Bunu e, balığın kesecek hiçbir tarafı yok arkadaşlar. Hani kesiyor falan diyorlar ya. Kofanın istediği kadar büyük olsun, hiç sıkıntı yok. Bir de dediğim gibi aksiyon yüksek olduğu için e, misinadan dolayı örneğin diyelim ki üç beş takım kullanıldı, bir tane kesti. Hiç önemli değil çünkü dağ avcı. Yenisini bağlarsınız, olur biter. Olay bu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.